Süper Lig'in eski yıldızından transfer itirafı, Beşiktaş ve menajerim arasında bazı temaslar oldu. Çaykur Rizespor'un eski golcüsü Milan Skoda, Türkiye günlerine dair açıklamalarda bulundu. Ocak iki bin yirmide transfer olduğu Çaykur Rizespor'da bir virgül beş yıl forma giyen ve özellikle dört büyüklere karşı attığı gollerle dikkatleri üzerine çeken Slavia Prag B takımının otuz sekiz yaşındaki yıldızı Milan Skoda, Süper Lig günleri, Beşiktaş'a iptal olan transferi, teknik direktör İsmail Kartal ve unutamadığı Galatasaray maçıyla ilgili hatıralarından bahsetti. Hürriyet'te konuşan Skoda, "İyi bana göre Çaykur Rizespor forması altındaki performansım çok iyiydi. Çok sayıda gol attım ve iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Süper Lig'de kalmamıza yardımcı oldum. Çaykur Rizespor'da olmaktan dolayı çok keyif aldım ve orada çok sayıda harika insanla tanıştım. Diğer yandan benim için iyi olmayan kısımlar da vardı. Birincisi, teknik direktörün diğer forvet olan Loic Remy tercih etmesi. İkincisi ise Covid hastalığına yakalanmam ve kendimi iyi hissetmemem. Aksi takdirde benim için her şey daha da iyi olurdu. Ama özetle Çaykur Rizespor'daki kariyerimle gurur duyuyorum. Süper Lig'in çok kaliteli bir yapısı var. Aynı zamanda gerçekten zor ve sert bir lig. Ayrıca orada çok iyi kulüpler, harika oyuncular ve teknik direktörler var, e dedi. Galatasaray taraftarını öven otuz sekiz yaşındaki golcü, e Türk taraftarlar, dünyanın en iyilerinden biri. Stadyumlardaki atmosfer inanılmazdı. Onların fanatizmini seviyorum. Galatasaray'ın stadyumunda, özellikle maçın başında yaratılan atmosferden dolayı gerçekten keyif almıştım. Ne yazık ki o dönemlerde Covid vurdu ve maçlara taraftarlar gelemedi. E ifadelerini kullandı. Skoda ayrıca, E Galatasaray'a karşı gerçekten çok önemli bir galibiyet aldığımızı hatırlıyorum. Böyle zaferler her zaman nadirdir. Diğer yandan Muslera'nın ayağının kırılmasıyla sonuçlanan olaydan dolayı çok üzgündüm. Kaleci Fernando Muslera, inanılmaz bir insan ve Galatasaray efsanesi. Neyse ki iyileşti ve olağanüstü kariyerine devam ediyor, e diye konuştu. İsmail Kartal ile beraber çalıştığı dönemi anlatan Skoda, e evet, İsmail Kartal benim Çaykur Rizespor'daki ilk teknik direktörümdü. Ondan gerçekten çok memnun kaldım. Bir teknik direktör olarak gerçekten harikaydı ve antrenmanlarını çok beğenirdim. Oyuncularla çok iyi iletişim kurabiliyordu ve gerçekten saygılı bir insandı, e ifadelerini kullandı. Süper Lig'de forma giydiği dönemde Beşiktaş ile anılan Skoda, Ey Beşiktaş ve menajerim arasında bazı temaslar oldu ama daha fazlasını bilmiyorum. Hiç kimseyle şahsen konuşmadım. Çaykur Rizespor'un o dönem benim takımdan ayrılacağımı duymak istemediğini biliyorum.
Rizespor'da kalmamı istiyorlardı. Aksi takdirde kim Türkiye'nin en iyi takımlarından birinde oynamak istemez ki? Bu, kulüpler ve menajerim arasında olan bir şeydi. Ben sadece Rizespor'daki işlerime odaklanmıştım, e sözlerini sarf etti.